Merhaba sevgili seyirciler. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın hazırlamış olduğu Fethullah Gülen Hoca Efendi raporunu incelemeye devam ediyoruz. Birinci bölümde üçüncü iddia üzerinde konuşuyorduk. Bir önceki bölümde altı açıdan inceleyeceğimiz iddiaların üçü üzerinde durmuştuk. Şimdi bu bölümde de geriye kalan üç iddia üzerinde duracağız. Önce bir önceki programdaki konuştuklarımızı kısaca bir iki cümleyle özetleyelim. Din İşleri Yüksek Kurulu tarafından hazırlanan raporda Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin Allah'la konuştuğunu, gaybın kimseyi tarafından bilinemeyeceğini ama Hoca Efendi'nin gayb bildiğini iddia ettiğini ve bütün bunları da üçüncü şahıslar üzerinden ifade ederek direkt kendisini değil de üçüncü şahsı söylediğini ama kendisini kastettiğini ve dinleyenlerin de, izleyenlerin de, takipçilerinin de öyle anladığını iddia ediyorlardı. İddialara delil olarak getiren metnin bütünlüğü içinde incelendiğinde öne sürülen iddiaların bir itham olduğunu, ki iftira demek istemiyoruz. Diyanet gibi dünden bugüne dine hizmet etmiş bir kurum hakkında iftira attınız demeye terbiyemiz müsaade etmiyor. Çünkü neticede e, Diyanet İşleri Başkanı ve onunla çalışan Din İşleri Yüksek Kurulu'nun hazırladığı bir rapor. Diyanet'in tamamını temsil eden bir raporda değil. Öne sürülen iddiaların geçerli olmadığını, herhangi bir delilden yoksun olduğunu, herhangi bir delille temellendirmenin mümkün olmadığını açıklamaya devam ediyoruz. Fethullah Gülen Hoca Efendi, insan ruhunun potansiyel olarak zaman ve mekan üstü duyma, görme özelliğine sahip olduğu üzerinde duruyordu. Bunu da Kur'an-ı Kerim'in okunması üzerinden anlatmıştı. Biz bunun doğru olmadığını hem yapılan cımbızlamada göstermiş hem de dünden bugüne başta İmam Gazali gibi çok önemli insanların Kur'an okurken Hoca Efendi'nin dediği aynı hedefi gösterdiğini, Bediüzzaman Hazretleri'nde aynı şeyleri söylediğini durmuştuk. Şimdi ruhun zaman ve mekan üstü olma özelliği parapsikolojide de üzerine durulan bir konu. Dünyanın önde gelen üniversitelerinde parapsikoloji bölümlerinde ruhun potansiyel olarak zaman ve mekan üstü olduğu, değişik yerdeki olayları duyduğu, hissettiği, hatta ruhun farklı yerlerde bulunabileceği ile ilgili pek çok tecrübelerin yaşandığını görüyoruz. Dünyanın en önemli üniversitelerinde bölümler var, Harvard gibi. Ayrıca En önde gelen dünyanın süper güç devletlerinin istihbarat servislerinin de kullandığı bir şey bu. Parapsikolojiyle ilgili tecrübeler. Yani insan ruhunda potansiyel olarak Allah böyle bir özellik yaratmış. Müslim, gayrimüslim herkes ruhun bir potansiyel gücüne ulaşabilir. Ruhta böyle bir potansiyel güç var. Ve nefaktu fihi min ruhi ayetiyle de bu irtibatlandırılabilir. İşte insan ruhundaki potansiyelin harekete geçirilmesi veya diğer bir ifadeyle ruha gücünün kazandırılması parapsikolojide üzerine durulan bir konu. Telepatiyle trans haline geçerek geçmiş ve gelecekle ilgili bilgi verenler var. Değişik vakaların içine gidenler, gelenler var. E, trans halinde cismaniyetten sıyrılıp e, ruhun özellikleriyle zamanüstü değişik şeylere muhatap olanlar var. Bunların pek çok misalleri var. Yani isteyen açıp internetten de tarayarak bunların pek çok örneklerini görebilir. Tabi Hoca Efendi bunları anlatırken şuna da ısrarla vurgu yapıyor eserlerinde. Yani Allah insanın ruhuna böyle bir özellik vermiş ama esas burada makbul olan nedir? Allah'ın rızasına uygun bir kulluk sergilemektir. Allah'ın rızasına uygun, uygun bir kulluk sergilerken Allah böyle bir lütuflarda bulunmuşsa Allah'tan gelen bir ikram olarak imtihan olabileceği endişesiyle bunlar kabul edilebilir. Yoksa bu şekilde bir hayat yaşamak hedef değildir. Ama insan ruhunun da böyle bir özelliği var. İşte telepatiyle deniz altında bin mil ötedeki insanların ne yaptığını bilenler var. Trans halinde farklı yerlere gidenler var. E bunlarla ilgili bahsettiğim gibi üniversitelerde bölümler var. Bunları kabul etmemek de mevcut ilim dünyasındaki, modern dünyadaki ilmi gelişmelere karşı tavır almanın, onları reddetmenin ifadesi. Veya onları efendim Allah'a ait zaman ve mekan üstü olma özelliğini kendilerine veriyorlar diye dalaletle itham etme söz konusu olur. Eğer rapor yazarları açısından bakacak olursak. Tabii rapor yazarlarının e, buradan getirdikleri bir diğer itham da şu: Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin gaybın insanlar tarafından bilebileceğini iddia ettiğini, halbuki böyle bir özelliğin Allah'a mahsus olduğunu, Allah'a ait bir özelliği insanlara ve dolayısıyla kendine verdiğini iddia etmişlerdi. Şimdi biz beşinci açıdan da bunu inceleyeceğiz. Şimdi Allah dostlarının bir anda değişik yerlerde olmaları, ebdallarla ilgili, keşif ve kerametleriyle ilgili, ruhun zaman ve mekan üstü özellikleriyle ilgili pek çok yaşadıkları haller var. Buna teknik dille keramet deniyor. Ve bu konuda tasavvuf eserlerinde, sünni tasavvuf eserlerinde dünya kadar misaller var. Şimdi Hoca Efendi Gaybın bilinmesiyle ilgili bakın ne diyor? Şimdi güya rapor yazarları Hoca Efendi'nin seksen eserini, altı yüz yetmiş saat sözlü konuşmasını analiz ederek, inceleyerek bu raporu hazırlamışlar ama hazırladıklarını söylüyorlar, iddia ediyorlar. Çok iddialı bir şekilde. Ama nedense Hoca Efendi'nin gayıpla ilgili yaklaşımlarını bütüncül bir bakış açısıyla ele almıyorlar. Yine cımbızlama yapıyorlar. Bakın Hoca Efendi gaybın bilinip bilinmemesiyle ilgili ne diyor? Hoca Efendi ifadelerini aynen şimdi sizlerle paylaşıyorum. İnsan ilminin muttali olamayacağı kadar uzak mazi ve istikbale ait hadiseler gayb kabul edilmektedir. Gaybı da Allah'tan başka hiç kimse bilemez. Ancak bu ifadeyi çok iyi anlamak gerek. Gaybı sadece Allah bilir demek, Cenab-ı Hak gaybı kimseye bildirmez demek değildir. Nitekim ayette de Allah'ın gaybı bildiği, gayb bilgisini kimseye göstermediği ama razı olduklarına gaybı bildirdiği Kur'an'da ifade ediliyor. E Hoca Efendi bunun devamında aynen şunları söylüyor. Mutlak gaybı bilmek Allah'a mahsustur. Peygamberlerin, velilerin ve medyumların bildikleri ise mutlak gayba göre oldukça sınırlı ve mahduttur. Ve yine bu da ancak Allamül Guyub'un bildirmesiyledir. Yoksa normal şartlarda ve beşeri ölçüler dahilinde gaybı bilmek, mazi ve istikbale hadiseleri ihata etmek imkansızdır. Varlığın metafizik boyutunda bunlar çok net söylüyor. Gaybı mutlaka Allah bilir diyor. Allah'ın bildirdiği ölçüde de bazı insanlar bilebilir diyor. Allah'ın gaybı bildirdiği ölçüde bazı insanların bilebileceğini Hoca Efendi Sohbet Atmosferi eserinde de söylüyor. Bu ifade, bu yaklaşım sadece Hoca Efendi'ye özel değil ki. Bunu Hoca Efendi sadece söylemiyor ki. Hoca Efendi'den önce pek çok söyleyen İslam alimleri var. Mesela tefsir ilminin otoritelerinden İma, tefsirde imam deyince Fahrettin Razi akla gelir. Fahrettin Razi, Kadı Beyzavi, senelerce Osmanlı medreselerinde okunan tefsir kitap sahibi. Şeyhülislam İbni Kemal, Şevkani, İsmail Hakkı Bursevi gibi müfessirler de Allah'ın bazı seçkin kullarına da gaybı bilgiye muttali kılınacağını söylüyorlar. Nitekim işin enteresanı, Diyanet tarafından hazırlanan İslam Ansiklopedisinde gayb maddesinde de bakın aynı şeyler söyleniyor. Aynen Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından hazırlanan İslam Ansiklopedisi'nin gayb maddesinde gaybın, mutlak gaybın değil, Allah'ın bildirdiği ölçüde gaybın bilinebileceğine dair ifadelerini aynen İslam Ansiklopedisi maddesinden okuyorum. Fahrettin Razi, Errazi, Ali bin Muhammed El-Hazin, Beyzavi, İbni Kemal, Şevkani ve İsmail Hakkı Bursevi gibi müfessirler ise Allah'ın peygamberler dışında bazı seçkin kullarına da gaybi bilgiye muttali kılabileceğini, bunun Kur'an ifadeyle çelişmediğini öne sürmektedirler diyor. Bu alimler gaybi bilgi elde etmek için vahiy dışında ilham, keşif, rüya gibi yolların bulunduğunu söylemektedirler. İbni Haldun da peygamberlerin yanı sıra riyazet ve keramet ehli olanların gaybi bilgiye muttali olabileceğini kaydetmektedir. Bakın gayet açık ve net. Şimdi riyazatla, değişik yöntemler uygulayarak, ruh gücüne ulaşarak, değişik dinle alakası olmayan insanlar da o tür şeylere ulaşabilirler belli ölçüde. Bunun pek çok örnekleri var bugün. İslam alimleri bakın, ha Müslümanlar bu meseleyi değerlendirirken Allah rızası çizgisinde yaşayan, Efendimiz sünnet çizgisinde yaşayan insanlardan bu tür meydana gelen haller keramet olarak değerlendirilmiştir. Keşif ve keramet olarak değerlendirilmiştir. Keramet de haktır. Şimdi bakın rapor yazarları ne dediler? Böyle bir yaklaşım, yani gaybın belli insanlara Allah tarafından bildirilebileceği hususu Kur'an'a ve sünnete zıt olmadığını söyleyen alimler var diyorlar. Hatta İmam Fahrettin Razi bu konuyu tefsirinde şununla da temellendiriyor. Hani Peygamber Efendimizin nübüvvetini haberi veren Şık ve Şıh ve Satih isminde iki tane kahin vardı. Bunlar Peygamber Efendimizin peygamber olarak göreceğini çok önceden haber vermişlerdi. Ve diyor ki bu haberler tevatür derecesinde. Şık ve Satih'in bu bildirimleri de gaybın bazı insanlar tarafından bilinebileceğini Allah'ın bildirdiği ölçüde onların da bildirdiğine delildir diyor İmam Fahrettin Razi. Allame Hamdi Yazır da tefsirinde diyor ki gayb ikiye ayrılır. Mutlak gayb, izafi gayb. Mutlak gaybı Allah'tan başkası bilmez. İzafi gayb belli şartlara, bazı durumlara, şahıslara göre bilinebilir diyor tefsirinde. Rapor yazarları da Diyanet'in İslam Ansiklopedisindeki gayb maddesindeki bu ifadeleri görmedikleri gibi, yani gaybın bazı insanlar tarafından Allah tarafından bildirilmekle bilinebileceğini yok saydıkları gibi, devamındaki şu yaklaşımları da Yok sayıyorlar. Şimdi orada da Allame Hamdi Yazır'ın yaklaşımıyla konuya devamında ele alınıyor. Deniyor ki Kur'an mutlak gayb bilmenin Allah'a mahsus olduğunu, izafi gaybinde bilinebileceğini ifade ettiğini diyor ve şunu diyorlar. Dini literatürde Allah'ın dilediklerini muttali kılacağı gayb alanına ait bilgi edinme yollarının vahiy ve ilhamdan ibaret bulunduğu, böyle bir bildirim olmadan gaybı bilmenin mümkün olamayacağı vurgulanmaktadır. Şimdi Hoca Efendi de aynı şeyi söylüyor. Bakın Hoca Efendi'nin ifadelerinde aynı şeyle Hoca Efendi e, Evliyaullah'ın Cenab-ı Hakk'ın bildirmesiyle bir kısım emarelere istinaden ileriye matuf bazı haberler vermeleri öteden beri hep ola gelmiştir diyor. Ve burada işte Müştak Efendi'den örnek veriyor. Ankara'nın kurulacağını, payitahtın İstanbul'dan Ankara'ya nakledeceğini çok seneler öncesinde bildirmiş. Şiirinde anlatmış bunları. Şimdi bunu söylüyor Hoca Efendi. Ha, Diyanet adına gayb maddesini yazan ve Diyanet'in neşredildiği İslam Ansiklopedisi de aynı şey söyleniyor. Ve ne deniyor? Keşif gibi, müşahede gibi bir emareyle bu bilinebilir. Keşif ve mükaşefe yoluyla, ilhamla bunlar bilinebilir diyorlar. Hoca Efendi de aynı şeyi söylüyor. Hatta böyle bir şey olmadan gayıple ilgili belli bilgileri iddia etmenin mahsurlu olduğunu da Hoca Efendi İslam Ansiklopedisinde olduğu gibi dikkat çekiyor. İlhama mazhar olan insanlar gayba dair bir kısım haberleri Allah'ın bildirmesiyle bilebilirler. Hiç kimse kendi kendine gaybı bilemez. Bazı ehli sünnet ve cemaat uleması böyle bir iddia sahibinin küfrüne hükmetmişlerdir. İbn Abidin'in Reddül Muhtar isimli eserinde ifade edildiği gibi. Buna Hoca Efendi vurgu yapıyor. Bakın şimdi ben aynı Hoca Efendi ifadeleriyle aynı çizgide olan İslam Ansiklopedisi'nin ifadelerini okuyorum gayıpla ilgili. Muhammed bin Ahmet el-Kurtubi, İbn Hacer Heytemi, İbn Ebi Rendeka, Et-Turtişi, Ebu Bekir İbn Arabi gibi alimler hiçbir emareye dayanmadan gaybı bildiğini iddia eden kişinin küfre düştüğünü söylüyorlar. Hoca Efendi aynı şeyi söylüyor. Şimdi netice itibarıyla mutlak gaybın Allah'tan başka kimse tarafından bilinemeyeceği, izafi gaybın Allah'ın bildirmesiyle Allah dostları tarafından bilinebileceği pek çok ehli sünnet alimi tarafından ifade ediliyor. İslam Ansiklopedisi bunu söylüyor. Hoca Efendi de aynı şeyleri söylüyor. Ama gel gör ki rapor yazarları ne Hoca Efendi'nin ifadelerini e, herhalde iddiaları tekzip edecek diye ele almamışlar, değerlendirmemişler. Üstelik bir de kendi kaynak eserlerini de ıskalamışlar, görmezlikten gelmişler. Tabii böyle hem alıntı yaptığınız yerde cımbızlama yaparak, önünden arkasından geçerek böyle dinin ruhuna uymayan sapkın bir formata sokmayla herkesi tadlil edebilirsiniz yani. En sonuncusu da, altıncısı da Freudçu niyetle şuur altı okuma yapıyorlar. Yani Diyanet adına rapor hazırlayanlar, Din İşleri Yüksek Kurulu üyeleri nasıl bir yaklaşımsa e, Hoca Efendi'nin üçüncü şahıs üzerinden anlattığı ifadelerle aslında kendisini kastettiğini, müntesiplerinin de bunu böyle anladığını söylüyorlar. Şimdi burada acayip bir niyet okuması var. Yani acayip bir niyet okuması var. Hatta öyle bir niyet okuması var ki yani insanın kalbinde, gönlünde, sırrında, hapsinde duyup hissetmediği şeyleri bile onlar keşfediyorlar ve onun üzerine hüküm bina ediyorlar. İki türlü bir niyet okuma var. Hem Hoca Efendi'nin söyledikleriyle neyi kastettiğini, aslında kendisini kastettiği, her ne kadar başkaları üzerine anlatsa diyorlar, kendini kastediyor diyorlar. Hoca Efendi iç dünyasındaki esas kastını keşfetmiş oluyorlar. Nasıl keşfediyorlarsa. Ha, ikinci bir keşifleri de ne oluyor? Hoca Efendi'yi dinleyen, takip eden insanların niyetlerini, iç dünyalarını okumuş oluyorlar. Nasıl okuyorlarsa, öyle bir teknoloji geliştirdilerse, nasıl öyle bir ufukları açıksa kalp ve ruh hayatında öyle bir seviyeye ulaşmışlar ki Hoca Efendi'yi dinleyen insanların da Hoca Efendi üçüncü şahıslarla ilgili anlattığı ifadelerinin kendisini kastettiğini de diyor takipçileri biliyorlar. Yani takipçilerinin niyetini de okuyarak onun üzerine bir dalalet damgası vurmaya çalışıyorlar. İşin doğrusu bunları nasıl değerlendirmek lazım? Bunlara ne demek lazım? Böyle bir yaklaşım, böyle bir metotla bir Müslümanı tadlil etmenin ne kadar vebali olduğunu düşünmek lazım. Hele Hoca Efendi gibi yüzlerce, binlerce, milyonlarca insanın dini anlamasında, yaşamasına rehberlik yapan insanı böyle bir metotla tadlil etmenin, tekfir etmenin, din dışı göstermenin nasıl bir vebal olduğunu gerçekten insan düşünmekte, hayal etmekte zorlanıyor. Bu tür bir yaklaşımla dünyada e, tadlil edilmeyen, din dışı gösterilmeyen insan kalmaz herhalde. Dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Saygı ve hürmetlerimi sunarım. Bir sonraki iddia ve iddianın delillerini analiz etmek üzere görüşmek üzere. Selamlar, hürmetler.
Yusuf Suresi tefsiri yıllardır Hazreti Yusuf peygamberin sınandığı imtihanlarla sınanan güzel insanların yaralarına şifa olması dileğiyle yayımlandı. Kur'an'ın sihirli ufku Yusuf Suresi Süreyya Kitap'ta. Süreyya Kitap w w w nokta süreyya kitap nokta com'da.